Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Birkaç kutularımız da var. Onları açıp e, savaşacağız. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız belki bunun ikinci, onuncu bölümleri de gelir. Bunların bölümlerinin devamını istiyorsanız da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman çok geçmeden ilk önce birkaç kutularımızı açalım. İlk, ilk önce şuradakini açacağım. Şu an alttaki. İki. Bir tane de Pass Royale'den. Beş. Şimdi ordu. Arkadaşlar o zaman hazırsanız savaşa başlıyor, başlıyoruz. Buradaki videoya da bir elli like ya da bir otuz like bekliyorum. Şuradan partiye basıp hemen savaşa başlayalım. Arkadaşlar her zaman şuradaki şeyden alın şu ismi neydi ya? İsmini unuttum, bekleyin söyleyeceğim. Elektro İksir goleminden alın. Çünkü bunlar çok iyi. Öldüklerinde iki ikiye de bölünüyorlar. Yani çok iyi. Size bunlardan öneriliyor. Şu ejderhadan da al. Tamam, şimdi seçilsin. Tamam. Arkadaşlar ilk önce hemen bunu gönderin. Sonra ardına bir elektro takın. Sonra buradaki kraliyet devini gönderin. Bu kraliyet devini adını unuttum. Şuradan da bu ejderhamızı gönderelim. Buradan da bu varilimizi. Buradan da bunu. Arkadaşlar burayı rahatça alacağımı düşünüyorum. Hatta düşünmeme gerek kalmadı. Şöyle bir elektro atalım. Arkadaşlar eğer on like attıysanız bırak kazandı. Aslında diyecektim on like attıysanız e, gönderecektim devimi. Tamam. Tamam diyelim. Arkadaşlar bir saniye. Tamam. Ya arkadaşlar bir tane daha maç atacağım derken şuradan kutuyu da açalım. beş. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bir maç daha yapıyoruz. Arkadaşlar like atın, bir de kuzeni kuzenimin kanalına da abone olun. Salih Koyuncular. Onda da çok iyi videolar çekmeye devam edeceğiz. O zaman bastım.
Şimdi savaşa başlayalım. Elektroyu al abi. Arkadaşlar bu yediliği almanız lazım. Mecbur. Bunu alalım biz. Daha kararsız kaldım ha, şunları alalım. Arkadaşlar bakın. Oyunu direkt al alacağım. İlk önce bir tane kuleyi yıktım mı oyun anında ben. Şuraya bunu bir elektro ve avcıyı gönder. Benim avcımız nerede? Ya orayı kıramayacağım ya. Ateş ruhlarını gönderelim. Tamam arkadaşlar. Ya olmuyor. Tamam arkadaşlar, böyle ilerletmeye çalışıyorum. Buraya bir çarpma atalım. Buradan avcıyı gönder. Bir tanesi bile yıkılsa bana iyidir. Hadi yıkın. Tamam arkadaşlar. Şimdi ordumu da göndereceğim. Ama burada olmuyor. Tüh. Da alacağız diye sevinmiştik arkadaşlar. Ama yine de yine de kazandık. Biraz kaleyi gönderelim. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar siz de Clash Royale oynuyor musunuz? Bunu e, yorumlarda lütfen yazın. Yazanların yorumlarına hemen e, hemen cevap verip e, beğeniyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Like atmayanlar like atabilir aşağıda. Lütfen like atın. Evet bakalım. Tamam. Baba. Arkadaşlar son iki savaş daha yapayım. Sonra videomuzu sona verelim. Bundan iki savaş daha yapalım. Sonra bir hızlı maç yapıp videomuzu sona. Arkadaşlar buradan bence bunu alın. Kesinlikle avcıyı alın. Bunu alın. Domuz biniciyi alın. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Bu oyunda direkt bir kö köşeye ordunuzu bırakın. Yani benim gibi ya. Bir köşeye bırakırsanız hemen alma ihtimaliniz çoğalır. Benden size bir tavsiye olsun. Daha domuz binicini de gönderelim. Buradan bir kar topu atalım. Ama yanlış attım ben. Ama yine de kazandık arkadaşlar. Sanırım sizin like'larınız sayesinde kazanıyorum. Lütfen durmadan like'lara devam edelim.
Buradan iskelet ordusu göndereyim. Şimdi havadan uçan makinemi göndereceğim. Şuradan bir e, topumuzu atalım. Hepsi donsun. Buradan avcımızı ya da buradan bir devimizi koyalım. Yanına birkaç iskelet ordusu aldık. Burada bir uçan makine. Arkadaşlar bunu da zaferle kazandık. Tamamdır. Son bir maç daha atalım. Yani bir maçtan atalım, bir tane de hızlı maç atalım. Şöyle bir tomruk. Bu bebek ejder. Kraliyet devi. Arkadaşlar direkt kral, kraliyet devini göndereceğim abi. Şart yani. Ama bunlar da bir şey göndereceğim ama o bize saldırmadı. Ama benim askerlerim direkt saldırdı. Ya Allah. Arkadaşlar bende bir tane golem var. Onu gönderince alacağımı düşünüyorum. Hadi tamam. Oyun, oyun olmasın az. Lan. Olamaz. Ana. Bir tomruk gönder. Arkadaşlar almak istiyorum. Bir kere daha kaybetmek istemem. Bu golemime de baksanıza. Çok iyi değil mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi havan. Havan ateş ede dursun. Arkadaşlar buraya bir roket göndereceğim. Ya destur. Bam. Evet arkadaşlar bunu da aldık. Maç bitti. Böyle hemen bir tane tamama basıp çıkış yapalım. Arkadaşlar bakalım. Royal Pass'tan bir kutu açıyoruz arkadaşlar. beş yazdı. Alev topu. Nedir yani? Arkadaşlar bu arada benimle oynamak istiyorsanız Salih adım, otuz kupam var. Klanım da yok ama arkadaşlar ben kuzenlerim klanına katılmayı tercih ediyorum. Yani videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlara beğendim yazın. Ya da like atın. Bakayım.
Arkadaşlar şuna baksanıza, bunu ancak Enes Batur alır. Arkadaşlar şu an bende on altı elmas var. Kutunun açılmasına on yedi elmas var. Ama her neyse, ben videomu beğenmişsiniz ve siz de alt taraftan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Вылечит, мама, вылечи, мама, мама, вылечи. На душе тоска, душу излечи. Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу отучи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи.